Manisa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Şehzadeler ilçesindeki Ulupark'ta kurulan iki çadırda vatandaşlara randevusuz bir şekilde hem Sinovac hem de BioNTech aşısı uygulamaya başlandı. Yaklaşık iki senedir yoğun bir tempoda özveriyle çalışan sağlık ekipleri randevusuz aşı çadırında her gün on iki saat hizmet vererek halk sağlığını koruma adına önemli bir çalışmaya imza atıyor. Ulupark'ta kurulan aşı çadırında sağlık ekiplerine Şehzadeler İlçe Sağlık Müdürü Uzman Doktor Müjde İlgün ve Manisa İl Sağlık Müdürlüğü Sağlık Hizmetleri Başkan Yardımcısı Hatice Güney bizzat katılarak çalışmalara destek verdi. Sağlık çalışanları yoldan geçen vatandaşları aşıya davet ederken aşı konusunda kararsız olan vatandaşları da aşının neden gerekli olduğu konusunda bilgilendirerek aşının öneminden bahsetti.
Evet, Delta e, varyantında iki BioNTech olur. Bu BioNTech'imizde var, Sinovac'ımızda var. Hadi gelin.
Vatandaşların oldukça yoğun ilgi gösterdiği aşılama çalışmasıyla Manisa'daki aşılama seviyesinin daha üst seviyelere çıkması planlanıyor. Vatandaşlar da verilen hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirerek herkesi aşı olmaya davet etti.
Olduk. İkinci aşımı oldum. Memnunum. Torunlarıma da temin ettim. Hepsi oldular.
Yapılan aşılama çalışmaları hakkında bilgi veren Şehzadeler İlçe Sağlık Müdürü Uzman Doktor Müjde İlgün şunları söyledi.
Covid on dokuzda savaşta bizim için en önemli şey olan aşı ile ilgili bilgilendirme yapabilmek ve daha iyi savaşabilmek için bu alanı açmaya karar verdik. Ee, idarecilerimizin de desteğiyle ve önerisiyle çadırımız hizmet vermeye iki gündür başladı. Sabah on, akşam yirmi iki saatleri arasında, e, her iki Covid aşısını da, yani BioNTech ve Sinovac aşısını, e, talep eden ve burada formu dolduran kişilere bilgilendirme sonrasında randevusuz olarak yapmaya başladık. Manisa'daki aşı oranımız yüzde yetmişin üzerinde, yüzde yetmiş bir dolaylarında seyrediyor şu anda. Ancak gönlümüzden geçen en kısa zamanda yüzde yetmiş beşin, hatta mümkünse yüzde seksenin üzerine çıkarabilmek. Covid'e karşı en büyük silahımız aşı. Ee, eğer pandemiyle baş etmek istiyorsak, pandemiyle savaşmak istiyorsak, tekrar daha rahat bir hayata kavuşabilmek istiyorsak, yapacağımız en güzel şey hem kendimiz hem de toplum için aşıya kolumuzu uzatmak.